Mesela. Bu şimdi Kadir Hocam, bu gerçek bir fotoğraf mı?
Ay ben
Bu gerçek ama Suudi Arabistan tarafından yapılan bir hadislere dayanarak yapılan bir örnek, bir maketi bu, öyle söyleyeyim.
Canlandırma değil mi?
Hazreti Peygamber Efendimizin evi sadece 34 metrekaredir. 34 metrekare. Yani biz şu an böyle evlerimiz büyük olsun, ilk ev aldığımız zaman metrekaresine falan bakarız, tavan yüksekliğine bakarız. Tavan yüksekliği 2 metre olan ve 34 metrekare olan bir ev burası sadece. Yani burasında Hazreti Peygamber Efendimizin tek oda bir evdir zaten, dikkat ederseniz. Yani keçeden yapılmış olan bir yerdir ve tavanında o zamanki sazlık dediğimiz ağaçlardan yapılan bir tavanı vardır. Yani yağmur yağdığı zaman da içeriye yağmur damlar ve bu şekilde burada tamamen gösterişten uzak bir şekilde yaşar. Buradaki koyun derisinden bir yatağı vardır ve yukarıda gördüğünüz keçeden bir diğer yatağı vardır. Yemeği de burada yaparlardı. Yemek de burada yapılırdı. Yani bütün hayatı sadece 34 metrekare içerisinde geçen bir yerdir. Tamamen ihtişamdan uzak bir hayat yaşardı. Hazreti Peygamber Efendimiz 622 yılında Mekke'den Medine'ye hicret etti. Ve hicret ettiği zaman
Medine'deki evim, ben özür dilerim kaçırdıysam.
Mekke'de,
Mekke'deki daha Hazreti Hatice ile vesaire evliyken yaşadığı ev bu.
daha orada yaşıyor. Şimdi giderken Hazreti Ali'nin kardeşine bu evi veriyor. Ev senin olsun diyor. Çünkü ben bir daha buraya belki gelemeyebilirim diyor. Ve Hazreti Ali'nin kardeşi Hazreti Akil'de kalıyor bu ev.
Peki bir şey merak ettim. Evlenmeden önce de bu evde mi oturuyordu?
Evet, önce burada kalıyordu. Yani evlendiği zaman eşi de bu eve geldi kendisi.
O Muhammedül Emin dedikleri zaman da burada.
Evet, buradaydı zaten.
Ve dedesi çok zengindi değil mi?
Yani diğer toplumdaki insanlara göre bir tık daha zengindi, evet. Ama sonuçta kendisi kimseye bağlı kalmadan çobanlık yaparak, daha sonra ticarete atılarak yaptığı bu işi. Ki Hazreti Hatice'nin yanında çalışıyordu kendisi aynı zamanda. Daha sonrasında evlendi zaten. Şimdi bu evi daha sonra Hazreti Ali'nin kardeşine bırakıyor. Ben Medine'ye gidiyorum diyor. Zaten daha sonra müşrikler bu evlerdeki bütün eşyaları alıp çaldılar. Bunları Şam'a satmaya götürüyorlardı. Ve Hazreti Peygamber Efendimiz Bedir Savaşı'nı o yüzden yaptı. Yani emanetlerini almak için yapıyor burada. Çok güzel bir hikaye vardır Bedir Savaşı'nda da. Hazreti Peygamber Efendimiz askerleri safa dizer. Şimdi karşıdaki müşriklerin sayısı bizden çok daha fazla.
Tabii.
Elindeki o asasıyla da yani askerlerin böyle düz bir hizaya gelmesini istiyor. O sırada bir tane sahabe diyor ki, ey Allah'ın Resulü, ben diyor kısas istiyorum. Niye diyor kısas istiyorsun? Sen diyor bana daha sert vurdun diyor. Ya şimdi orada savaş esnasında herkes şaşırıyor. Hazreti Peygamber Efendimizin vereceği tepkiyi bekliyorlar. Haklısın diyor. Ben sana daha sert vurduysam diyor kısasını al diyor.
Evet.
Benim diyor kısasım diyor sana sarılmaktır diyor. Ey Resulullah diyor. Sen diyor benim babam gibisin diyor ve ben diyor şehit olmadan önce sana sarılmak istiyorum diyor. Öyle bir kişiydi kendisi. Ve bu ev, evet.
Peki şu evi bize biraz daha hani mesela niye hem yer yatağı var hem orada yatak var?
Eşi de aynı evde kaldığı için genelde evet.
Ha, onu da anlat bize işte.
Tabii Hazreti Peygamber Efendimiz genellikle eşi kendisinden yaşça da büyüktü zaten.
Ve daha sonra çocukları da bu evde yaşıyor elbette. Ve çocukları da yaşadığı zaman aşağı, altta ve yukarıda yatıyorlardı ailecek. Yani bir ev içerisinde böyle farklı farklı odalar yok. Bakın yemek yapılan yer de burada. Savaşlarda kullanmış olduğu oklar da burada duruyor. Yani evin içerisinde kalıyor. Ki bu evi Emeviler daha sonra yıktı. Ne yazık ki yıktı. Daha sonrasında burasını Abbasiler geldiği zaman Harun Reşit vardır. Belki duymuşsunuzdur onu. Harun Reşit çok büyük bir İslam halifesidir kendisi. Hatta Binbir Gece masallarına konu olan kişidir kendisi. Ve onun eşi Züleyha Hanım bu evi tekrardan para vererek satın alıyor. Ve yeni baştan bu evi onarıyor, tamir ediyor, restore ediyor. Tabii daha sonra ev yani yıkılıyor zaman içerisinde tekrardan. En son burayı Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim Han aldıktan sonra Yavuz Sultan Selim'in oğlu Kanuni Sultan Süleyman bu evin olduğu yere bir mescid inşa ediyor. Ve şu an Hazreti Peygamber Efendimizin o evin olduğu yer bir kütüphane olarak kullanılır aslında. Oraya yani Umre'ye gittiğimiz zaman, hacca gittiğimiz zaman o evi tabii daha modern yapıldı o ev. Şu an iki katlı bir evdir. Hani altında da sayarsak üç katlı bir ev sayılıyor. Yani burası şu an doğduğu evin olduğu nokta değil, onu söyleyeyim ben size.
Peki o yeşil yeşil kubbeli cami Peygamber Efendimizin yattığı yer?
Orası vefat etmiş oldu, orası Medine. Hazreti Peygamber Efendimiz Mekke'de doğup Medine'de vefat ediyor zaten. Ki Mekke'ye Medine'ye gittikten sonra sadece hac ziyareti için geliyor zaten. Daha sonra işte 632 yılı geldiği zaman son haccını yapıyor ve kendisi hissediyor vefat edeceğini. Sıtma hastalığına yakalanıyor zaten Hazreti Peygamber Efendimiz. En sonda geri gelirken Mekke'den Medine'ye döndüğü zaman öleceğini, vefat edeceğini hissettiği için Hazreti Peygamber Efendimiz son hutbesini veriyor orada. Ve tepeye çıktığı zaman her 50 metrede bir aşağı doğru onun söylemiş olduklarını tekrar edecek olan kişiler bırakıyor ve orada son veda haccını yaptıktan sonra, veda hutbesini yaptıktan sonra Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha sonrasında vefat edecektir Medine'de.
Peki Peygamber Efendimiz Ramazan'da nasıl oruç tutuyordu mesela, ne yiyordu?
Tabii Hazreti Peygamber Efendimiz zaten Kur'an-ı Kerim'de de geçen zeytinle, sirkeyle ve tuzla orucunu açardı.
Sahurda ne yerdi, iftarı nasıl açardı?
Orucunu açtıktan sonra belli bir süre bir şey yemezdi. Yani önce açardı orucunu, daha sonra namazını eda ederdi, sonrasında iftarını yapardı. Ve asla ama asla midesini tam doldurmazdı. Tam doldurmuyordu.
Bunu herkes söylüyor.
Evet, tam doldurmazdı ve hani doktorlar da şu an diyetisyenler de söyler, kilo almamak için çok çiğneyin der.
O hep söyleniyor zaten.
Hazreti Peygamber Efendimiz sünnetidir bu aynı zamanda. Yani yemeği en az 15 kez çiğnemek lazım der. Hazreti Peygamber Efendimizin mesela zencefili çok severmiş. Baharat olarak onu çok, karabiberi falan çok severmiş. Daha yani et yemeklerini severmiş ama muhakkak her akşam yemek yediği zaman muhakkak sebze türü yemek yemeye dikkat edermiş. Yani etin yanında sebze de yermiş. Hazreti Peygamber Efendimizin o zaman yapmış olduğu şeyler bu zamanda bilim içerisine baktığımız zaman aslında tıbben de karşılığı olan şeylerdir. Mesela Hazreti Peygamber Efendimiz asla ayakta su içmezmiş.
Mesela şu anda baktığımız zaman tıbbi, yani bilim adamlarımız der ki oturarak su içtiğiniz zaman su yani daha doğru metabolizma tarafından sindiriliyor. O zaman evet, sünnet olarak yapmış olduğumuz şeyler bugün aslına baktığımız zaman bilimin de doğrulamış olduğu şeylerdir.
Peki sahurda ne yiyormuş mesela?
Sahurda hurma.
Sadece hurma.
Yani hurma yermiş ve nohuttan yapılan yemekleri çok severmiş. Ama hafif olarak hafif şeyler yermiş ve hurma. Mesela Hazreti Peygamber Efendimizin bir hikayesi vardır. Selman-ı Farisi onun peygamber mi değil mi anlaması için bir şey var. Diyor ki Hazreti Peygamber Efendimiz sadaka verdiğin zaman alır ama kendisi yemez, dağıtır. Bir şey ikram ettiğin zaman önce kendisi yer diyor. Mesela Selman-ı Farisi Hazretleri Hazreti Peygamber Efendimiz'e bir tabak içerisinde hurma götürüyor. Ey Muhammed diyor, ben sana sadaka getirdim diyor, hurma getirdim diyor. Alıyor, teşekkür ediyor. Bunu dağıtın diyor ihtiyacı olanlara. Bir gün sonra Selman-ı Farisi bir kase daha hurma götürüyor. Ey Muhammed diyor, ben sana bunu ikram olarak getirdim diyor. Hazreti Peygamber Efendimiz ilk hurmayı kendisi yiyor. Daha sonra bunu dağıtın diyor. Bakın bunlar bile peygamberin alametleri içerisinde yer alır. En son Selman-ı Farisi Hazreti Peygamber Efendimizin gerçek peygamber olduğunu anlaması için üçüncü işaretine bakar. O da omzunun ortasında peygamberlik mührü vardır. Hazreti Peygamber Efendimiz Medine'de cuma namazını kıldırırken Selman-ı Farisi arkadan yaklaşır. Hazreti Peygamber Efendimiz hisseder ve o mübarek hırkayı şerifini açar. Ve sırtındaki o işareti gördükten sonra sen Allah'ın Resulüsün der. Ve Hazreti Peygamber Efendimiz Selman-ı Farisi o kadar sever ki sahibinden kendi parasıyla 50 tane hurma ağacı ve bir tavuk yumurtası büyüklüğünde altın vererek onun azat edilmesini sağlar. Ki Selman-ı Farisi de bunun karşılığında, yani bunlar hep böyle olgudur. Hendek Savaşı'nda müşrikler inanılmaz büyük bir orduyla gelip Medine'yi yıkacaklardı. Ve Selman-ı Farisi'nin zekasıyla Medine'nin etrafı hendeklerle kazılır ve müşrikler içeri giremez. Ve belki de Selman-ı Farisi'nin o zekası orada İslamiyet'in yani kurtuluşunu sağlayan bir hamledir belki de. Yani Peygamber Efendimiz 34 metrekare bir evden İslam'ın doğuşunu müjdeleyen kişidir kendisi. Yani göstereceğim.
Ben gittim, gitmek nasip oldu Medine'ye. O yeşil kubbeli camide namaz da kıldım.
Sen gittin mi? Gittim. Ay ne güzel ya.
O önünden geçerken, Peygamber Efendimizin kabrinin önünden geçerken bir şey görmüyorsun.
Bize de nasip olur inşallah.
Sadece böyle bir hani Eyüp Sultan'a gittin ya, onun gibi bir şey. Orada böyle kendini tutamıyorsun. Direkt gözyaşların sel oluyor.
Değil mi?
İnanılmaz
Peki bir şey söyleyeceğim. Tabii ilk önce Mekke'den başlıyor o Umre gezileri. İnşallah size de nasip olur.
İnşallah.
Medine daha bir huzurlu geliyor değil mi?
Onu söyleyecektim. Şehirlerin fıtratları var ve enerjileri farklı. Mesela ben sizde de öyle oldum. Mesela Kabe çok haşin, hani bir baba gibi sert. Öyle bir enerjisi var. Medine'ye gittiğinizde anne kucağına gitmiş gibi oldum, değil mi? O yani kastettiğin şeyi orada çok iyi anladım.
İnşallah sen de gidersin.
İnşallah.